Hadi bakalım. İlk öncelikle avatarımızı açalım. Yani avatar yerimize. Ve bu kıyafete uygun pet seçeceğim kendime. Bakalım ama sadece Cadılar Bayramı'na özel. Yüzler olarak ne seçsek? Hmm, bakalım. Mu olsa? Yok, elmasım gider. Elmas benim için en önemlisi. Ben yüz elmas neye harcadım ya? Ama neyse. Tamam bakalım. Yüzümüz şu olsun. Şöyle bakalım bir. Şöyle. Hı. Yanımızda bu olsun, zaten var. Hmm, bunu mu seç? Ay bu ne çocuk? Şu mu olsa? Yok. Normal yürüyüş seçelim. Şimdi bakalım bakalım bakalım. Pek saçım yok. Neyse. Şu örgülü saçı alayım bari. Yani Wednesday'in saçı kısaca. Siyah renk olsun. Dur. Zaten siyah renk. Neden elli T L fazla veriyorum? Bakalım. Hmm, şöyle bakalım. Şu olsun ya da bu mu olsun? Hmm, karar veremedim ki. Bu daha güzel. Bu olsun. Bakalım. Şimdi. Bunun altına bu gider bu arada. Gider bence. Bakalım. Hmm, ne seçsem ki? Ah, Cadılar Bayramı şeyi. Yani cadı, cadı şapkası. Kısaca bu kulaklık pek beğenemedim. Küpeler kalsın. Zaten gayet güzel. Ayakkabılara bakalım. Acaba paten kalsa mı? Yok. Bu olsun. Hmm, bakalım bakalım. Gözlük seçmeyelim bence. Aynen aynen. Gözlük seçmeyelim. Maske takmak istemiyorum. Hmm. Çanta. Çanta bence olmasın. Yani kulaklık da olmasın ya. Aynen daha güzel. Ben üstü pek beğenemedim. Kararımı değiştirdim yani. Hmm. Hmm. Bu da olmaz ki. Bence bu güzel. Bakalım. Kıyafeti kaydedelim. Hangisini kaydetsek? İf, kaydedecek yerim yok. Neyse burası.
Ben böyle oldum. Şimdi pet seçelim. Petlerim burada. Petleri bakalım bakalım bakalım. Hmm. Bu güzel bence. Bunu beğendim ben. Şimdi bir şey takabilir miyim? Ay, takabilir miyiz? Bakalım. Bence bu cadı şapkası uydu. Aldım gitti bile. Açıl. Üf ya, böyle duraklamalar işte. Keşke cadı şapkası almasaydık da bunu. Heh, oldu. Bu arada bu binek. Sanırım binek. Dur. Bilmem lazım. Heh. Benim petim böyle. Kombinim de böyle. Sizce nasıl? Durun. Dans da seçelim. Bence şu olsun. Sizce nasıl? on üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Ama on üzerinden. Ben on üzerinden dokuz puan veriyorum. Hatta ne dokuz be? on puan veriyorum. Yorumlarda sizi bekliyorum. Siz kaç puan veriyorsunuz? Görüşürüz. Bye bye. Öptüm. Kapatıyorum.